Ben sana sana abonelik hediye etmek için kredi çektim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
So drop the clutch, and as soon as you do, foot to the floor. Okay?
Basically, just remember, drop the clutch.
Go ahead. Go ahead.
Kral ya.
Go ahead. Drop the clutch. Look at that. Look at that. Look at that.
Oy.
Look at you counter steering. Look.
Ne oluyor lan?
Look at him. Look at him. Look at him. Yeah, boy. That's my girl.
Yeah, boy.
That's my girl. Don't you do counter steer first
Aleykümselam. Lan ne güzel güldü. Oraz hoş geldin. Aa, manyaklara bak.
No.
Kıstım.
Who are you waiting for?
My friend.
Listen, we know you're here to see an eleven-year-old girl.
She said she was twelve.
Joseph, we've got the screenshots where it shows that you've been sending her pictures of your toes.
Again!
Joseph, Joseph, calm down. This is already being sent to the police.
Tövbe estağfurullah.
That's me.
Have a seat.
Ne oluyor lan? Ya bu ne oğlum?
Kadınlar yarattıkları erkek modelini beğenmeyip geri döndürmeye çalışıyorlar şu anda.
Şey prenses
Ben aynen yani Ben her şeyi yaparım ya, ben bir kadınım, şöyleyim diyen herkes miyavlayan erkekler yarattı.
Çok katılıyorum.
Çünkü başka şansı yoktu o insanların. Hayatlarında böyle devam ettiler, böyle oldular ama sonrasında da birazcık da şey olsun oldu.
Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek.
Söyle bakalım, senin en çok istediğin şey neydi babandan?
Bilgisayar.
Hayır.
Tablet.
O da değil.
Ee, şişme kadın.
Çirkinleşme lan.
Bir anketimiz var. Katılmak ister misiniz?
Şişme kadın.
İlgi duyduğunuz bayanda hangi özelliğe dikkat edersiniz ilk?
Pembe nüfus cüzdanı.
Tövbe ya.
Rica ederim. Abla niye boka bakar gibi baktın ki ya?
Yok estağfurullah.
İyi akşamlar abla. Allah Allah.
Oğlum bu nasıl bir cevap? Selam, hoş geldiniz.
Yemin ediyorum ruh hastası bir köpeğe sahibim. Vallahi billah.
O ev ne Resident Evil mi orası?
Harbi lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Oğlum sen
Bodrum'da niye tank paleti var?
Oha.
Abi evin yedi kule zindanlarında mı?
Köpeğe bak.
Granny'nin evi.
arızalı mısın?
Ah lan. Çok tatlılar. Ay bu posteri video bu arada. Bu kadın ne?
Artık her şey funny.
Aleykümselam. Nah alırsın. Nah. Yaparız. Keremcim erkek mi izleyecektin? Yani senin kız izlemenden daha doğal ne olabilir? Erkek izlemediğine şükretsin değil mi evladım? O yüzden kız izlemeye devam.
Red flag or not. He literally won't even look at me or say anything.
Hey, is everything good? I noticed you're not really talking much.
Do you not trust me or something? I just noticed that you put that cup thing on your drink.
Oh, I mean, I, it's not personal. I bring this everywhere. There's like thirty other people at
Geç belki benim babam odaya girecek pat diye. Ela demiş bunu. E, bu da mantıklı. O yüzden geçiyorum.
this bar.
But it's my duty as the man to protect my women. And when you put something like that on your drink, it really just hurts my ego.
Enter the Soul Gem and face judgment. The strong will be remade.
Oh, I picked a bad moment to space. What did I miss? Gamora's taking over the family business. This Gamora. Just punch whoever I punch in a second.
Bu edit ne oğlum?
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende.
Var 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 var.
Mesela şarkıya bok gibi dedik. Şarkıyı kimse beğenmedi ama herkesin ezberinde olan ve paraları cebine cukkalayan Level C beş. İşte adam biliyor yani, ülkesini biliyor, anlatabiliyor muyum? Beğenilmese bile çok dinleneceğini biliyor. Herkesin ezberleyeceğini biliyor. Adam paraları cukkalayacağını biliyor.
Onlar arkadan avlarlar.
Bir de beni açtı. Aa, çocuğu olmuş. Dokuz. Üç iki mi oldu? Yarısını izleyeceğim, yarıdan sonra geçeceğim. Güzel kız ama. O ikisi de güzel. Tam yarısına gelmişiz.